Arkadaşlar merhaba. Kaç gündür görüşmüyoruz. Ben sizi özledim. Siz beni özlediniz mi bilmiyorum. <laughs> Efendim, korona Allah'a şükür inişe geçmiş vaziyette. Almanya'da Köln şehrinde biz bunu hissediyoruz. Her ne kadar biraz mesafeli kapalı yerlere maskeyle girip çıksak da bayağı bir rahatlama hissediliyor burada. Dilerim inşallah bu güzel Türkiye'mizde de böyle bir neticeye varırız. Herkes işine gücüne döner. Hayat normale geçer inşallah. Bunu arzuluyorum, diliyorum. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Efendim bugün e, yirmi iki Haziran ve her zamanki gibi bir mesaj vereceğim. Bugünkü mesajımız yirmi dördüncü mesaj olacak. Allah'ın izniyle dilerim sıkılmayacaksınız ama eminim sıkılmayacaksınız. Size biraz müzikal dinleteceğim. Söz ve müziği bana ait. E, aranjmanını, e, aranjmanlığını yapan Sayın Bülent Aykaç benim çok değerli bir müzisyen arkadaşım. Harika bir aranjör, aranj, aranjördür. Bütün müziğimin aranjörlüğünü kendisi yapmıştır. Çok güzel, harika çalışmalarımız oldu beraber. Neredeyse yüz parça yaptık birlikte. Tabii bu yüz parçanın söz ve müziği hepsi bana ait. Aranjörlüğünü dediğim gibi Sayın Bülent, Ay- Bülent Aykaç yaptı. Fakat bugün size inanın çok özel bir müzik dinleteceğim. Söz ve müziği bana ait. Bu Nordrhein-Westfalen bölgemizde, bizim benim ikam, ikamet ettiğim bölgede, biz buraya yani Kuzey Ren bölgesi diyoruz. Almancası Nordrhein-Westfalen. Efendim burada yaşayan çok değerli bir müzisyen arkadaşım var. Adı Beyhan'dır ama o kendini Beyhan Beyhanca e, adlandırır ve müziklerin altında hep bu yazar yani böyle. Beyhan'la aşağı yukarı sekiz on senedir arkadaşız. Dünya tatlısı bir insan, doyamazsınız adama. O kadar <laughs> yani güler yüzlü, optimist, e, efendime söyleyeyim cana yakın ve ve çok değerli bir ses sanatçısıdır.
Ben bu arkadaşıma, inanır mısınız? Gerçi duyacaksın, dinleyeceksin, şahit olacaksınız. Nasıl bir terzi bir elbiseyi keser, biçer, giydirir var ya, ben de Beyhan'a hatıra olarak bir şarkı sözü yazdım ve besteledim. Beyhan da söyledi. Size dinletmek istiyorum. Bir dinleyin bakalım. Sizin fikriniz nasıl olacak? Bu parça değil. Geliyor, onu ayarlayacağım şimdi <laughs> müsaadenizle.
Ben bir şarkıcıyım, şarkı söylerim. Coşar coştururum, name okurum. Ben bir şarkıcıyım, şarkı söylerim. Coşar coştururum, name okurum. Aşkımdır bu benim, onu severim. Sazımla sözümle sefa dilerim. Aşkımdır bu benim, onu
Severim.
Sazımla sözümle sefa dilerim. Sazımla sözümle sefa dilerim. Gönlüm, gönlüm, gönlüm,
Ah,
gönlüm.
Ne güzel.
İcazet rize
Bize buyurun derim. Adım Münir benim, size söylerim.
Adım size söylerim. İcazet bize buyurun derim.
Güzelim bize buyurun derim.
Adım Beyhan
Ben beni size söylerim.
benim, size söylerim. Şu ömrüm geçse
Ömrüm geçse de gitsem bir yere,
şarkım hediyedir
şarkım hediyedir sevgililere.
Şu ömrüm geçse de gitsem bir yere,
Ömrüm geçse de gitsem bir yere,
şarkım hediyedir sevgililere.
sevgililere,
Şarkım hediyedir
hediyedir sevgililere.
sevgililere. Gönlüm, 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 ah gönlüm.
Gönlüm, gönlüm, ah gönlüm.
Ben bir şarkıcıyım, şarkı söylerim, coşar coştururum, name okurum.
Şarkı söylerim, coştururum, name okurum. Ben bir şarkıcıyım, şarkı söylerim, coşar coştururum, name okurum.
Ben bir şarkıcıyım, şarkı söylerim, coşar coştururum, name okurum. Aşkımdır bu benim, onu severim.
Aşkımdır bu benim, onu severim.
Sazımla sözümle sefa dilerim.
Sazımla sözümle sefa dilerim.
Aşkımdır bu benim, onu severim.
Aşkımdır bu benim, onu severim.
Sazımla sözümle sefa dilerim.
Sazımla sözümle sefa dilerim.
Sazımla sözümle sefa dilerim.
Sazımla sözümle sefa dilerim.
Gönlüm, gönlüm,
Gönlüm, gönlüm, ah. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? İnanın çok değerli bir şarkı. Yani Türk sanat müziğine, Türk sanat müziği dünyasına bu parçayı e, kazandırdığım için çok mutluyum. Niye diyeceksiniz? İnişi çıkışı bol bir şarkı. Sıkıcı değil, sözleri harika. Yani ben benim deyimimle tuzu biberi iyi olmuş yani. Baharatı yerinde bir şarkı oldu diye düşünüyorum. Efendim, Az konuşalım, tatlı konuşalım. <laughs> Öyle diyeceğim. Bugünlük burada bitiriyorum. Güzel bir şarkıyı dinledik. Güzel bir hatıra. Dediğim gibi inşallah, inşallah yolum bir gün İstanbul'a düşerse bu şarkıyı çok çok değerli sanatçılara teklif edeceğim. Yani kar amaçlı değil, inanın. Hatta ve hatta şeye bile göndereceğim. E, e, Türk sanat müziği e, e, şeyine, e, T R T'ye yani. Belki inşallah kabul görür ve yerini alır, layık olduğu yere gider diye düşünüyorum. Efendim çok mutluyum böyle güzel bir müziği yaptığım için. Sayın Bülent Aykaç'a çok çok teşekkür ediyorum, aranjörüme. Efendim çok değerli Beyhan kardeşime, harika sesiyle, harika, harika müzisyen ustalığıyla böyle icra ettiği için. Efendim ayrıca sizlere sevgi selamlarımı gönderiyorum Köln, Almanya şehrinden. Es ist, <laughs> es ist bak Almanya'ya kaçtı dilim. Biraz akşama doğru gidiyoruz. İnanır mısınız bizde e, halen daha aydınlık var. Ve eminim şu an sizde neredeyse böyle gece yarısı gibi bir bir zaman geçiriyorsunuz. Şu an bizde saat yirmi iki sıfır altı. Sizde gece yarısı. İnanın daha burada yani karanlık çökmedi. Bakın ışık bile yakmıyorum oturduğum yerde. Efendim hepinize sağlık, afiyet, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlarım, akrabalarım, dostlarım. İstanbul, İzmir, Adana, Mersin, Karaduvar Köyüm, Balıkçı Köyüm, Tarsus, Fethiye. <laughs> Allah'ım yarabbim nerelere. Bütün dünyaya selam olsun hadi. Zaten mesajımız dünyaya mesaj diye geçiyor ya. Evet, hepimiz bildiğiniz gibi bir gemide oturuyoruz. Yani kelimenin tam, tam anlamıyla bir Titanik'te oturuyoruz. Allah bu Titanik'in bahtını, sonunu hayırlı etsin inşallah. Tabii insanlar şu güzelim Titanik'i batırmazsa inşallah. Bu atom denemeleri, silahlar, atom, Allah, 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 Allah. Allah korusun. Kendinize iyi bakın.